Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Uzun zamandır yoktum. Biraz ağrılarım vardı. İşti güçtü, çor çocuk da, torun derken bugün oldu arkadaşlar. Bugün hazır yufkadan, baklavalık yufkadan güzel bir kıymalı börek yapacağız. Hazırlar daha üstün oluyor yani ona göre. Şimdi gelelim tarife. Arkadaşlar yarım kilo kıyma, orta yağlı koydum tavaya, kendi kendine altını açacağım çünkü. Şöyle üç yemek kaşığı kadar bir yağ koyacağım. Çünkü böyle kapağını açma. <laughs> Güleyim var arkadaşlar. Vallahi geriliyorum böyle. üç ya da üç yemek kaşığı yeter arkadaşlar. Şöyle üç yemek kaşığı bir, bir e, yağı koyduk, kıymaya kavrulacak arkadaşlar. Burada da iki yüz elli gram kadar tereyağı var. Aşağı yukarı iki yüz elli gram. Az tuzlu. İçine de bir su bardağına yakın sıvı yağ koyacağız. Şöyle hemen ben dolduruyorum göz kararı. iki yüz elli gram tereyağının içine bir su bardağı sıvı yağ koyacağız. Tam ölçüsünü bilmiyorum. Uzun zamandır yapmadım bu böreği. Yapabildiğimiz kadar, sarabildiğimiz kadar saracağız. Bunun içine iki tane orta boy soğan doğrayacağım arkadaşlar. Hemen onları da bu kavrulurken doğrayayım. Maydanoz, karabiber, pul biber atacağız. Soğuyacak. Biraz bunun böyle ölmesi lazım. Ben ilk biliyorsunuz kıymayı kavuruyorum. Sonra soğanını ekliyorum ve baharatlar iş bitiriyoruz. Bunda tereyağı erisin. Kaynamayacak arkadaşlar. Bu tarafa gel annem. Altı açık bunun. Tereyağı eridi erimedi gibi olacak. Hani e, ikisi özleşecek. Onun da altını kapatacağım. Bu da biraz kavrulsun. Kıymam hemen soğanını ekleyeceğim. Zaten çekeceğim biliyorsunuz. Buradayız. Evet arkadaşlar, kıymayı birazcık kavurduk. Şimdi iki tane büyük baş soğan arkadaşlar. Bunda soğanı bol olunca güzel oluyor. Bu börekçilerde yediğimiz Sarıyer böreklerine benziyor. Evde yapması daha kolay. Daha masrafsız. Tazecik tazecik bildiğiniz şeyleri yapıp yiyin. Şöyle güzelce kavuruyoruz. Arkadaşlar bakın, yağım eridi, hemen altını kapattım. Isınması yeterli. Sadece yağ ısınsın. Şimdi arkadaşlar iki yemek aman iki tatlı kaşığı kadar tuz ayarını kendiniz ayarlayın. Tuzunu attım. Soğanlar da sönsün diyerekten. Kıymaları iyice böyle ezin. Tane tane kalmasın. Ben böyle bir kere kıyma kavurduydum arkadaşlar. Size güzel bir hikaye anlatayım. Bayanın biri demiş ki nasıl kavurduysam artık bir kıyma kavurmasını bile bilmiyorsunuz. Ben anlamadım. Bir kıyma nasıl daha kavruluyor ben anlamadım. Yani elimden geldiğince biliyorsunuz yapmaya çalışıyorum. Bayağıdır da çocukların canı istiyordu bu. Uzun zamandır. Belki ben bu YouTube'a başladım başlayalı bu böreği yapmadım. Kendimize de yapmadım yani. Başka şeyler girince ayağa. Bir de zepse zamanı. Zepse biliyorsunuz seviyoruz. Biz daha çok zepseciyiz. Çocuklar etçi de.
Ya da ıspanaklı böyle güzel börekler yapıyoruz. Fransalı. Hepsi de YouTube kanalımda var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu böyle kavrulacak. Yağımızı da söndürdük. Bunu kavurduktan sonra baharat zamanı geleceğim tekrar. Ve maydanozunu ekleyip bitireceğiz olayı ve soğumaya bırakacağız. Soğumadan olmaz. Şimdi bu birazcık kendi kendine kavrulması lazım. Soğanın birazcık sönmesi lazım arkadaşlar. Evet, kıymamız kavruldu. Soğanı attık, tuzunu attık arkadaşlar. Artık maydanozunu veriyoruz. Şöyle bir avuçtan fazla yapacağınız malzemeye göre, tabii benim ayarlarım kendime göre. Şöyle güzelce yarım kilo kıymaya iki büyük baş soğan doğradık. Baya yarım demete yakında maydanoz. Demetler herkesin farklı oluyor. Bizim Antalya'nın bol olur. Şöyle güzelce ayıtladık, yıkadık, doğradık. Tuzunu vermiştik arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Biraz biz acılı sevdiğimiz için. Bir çay kaşığı kadar da karabiber atıyorum. Bunda karabiberle güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle onları da karıştırıp yağımızı söndürdük zaten. Sonra bunu soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi iyice soğuyacak. Mis gibi koktu diyor çocuklar da. Kokar tabii, çok güzel oldu çünkü. Ekmek arası yapın bunu. Domates söğüt yapın ekmek arasına. İçine bunu ekmeğin içine koyun arkadaşlar. Üstüne de domatesleri koyup isterseniz yeşil biber, çok güzel sandviç olur. Yani kıyma içlerim benim çoğunlukla böyledir. Böreklik içlerim. Evet, altını kapattık, artık soğumaya bırakacak arkadaşlar. Bu da zaten çok güzel oldu. Şöyle karıştıralım. Yufkalarımızın arasına süreceğiz. Daha hiç başka bir şey yok. Hani sonra en son soğusun. Böreklerimizi saracağımız da burada inşallah. Arkadaşlar baklavalık yufkadan bir paket aldım. Dediğim gibi uzun zamandır yapmıyorum. Ne kadar çıkacağını bilmiyorum. Yarım kilo kıymayı hazırladık. Soğudu. Yağımız hazır. Tereyağıyla sıvı yağ. Murat Han bizde yine. Murat Han hiç durmuyor. Ee, arkadaşlar bu çabuk kuruyacağı için şurada ben bir sofra bezi açtım. Hemen sofra bezinin içine koyacağım. Kendime tek tek almak için. Hava da biraz şey kuru gibi, nemli gibi. Sıralı bir marketlerden aldım arkadaşlar. Tek tek yapmayacağım. İki iki yapacağım. Çünkü tek tek olunca çok yağ emiyor. Yani şöyle yakın göster çocuğum. Bir yufkayı serdim. Baklavalık yufka. İkinci yufkayı serdim. Hiçbir işlem yapmadan. İkinci yufkamın üstünü, her yerini bu tereyağıyla sıvı yağ olan yağdan şöyle yağlıyorum. Tereyağıyla sıvı yağ olan hiçbir işlem yapmayacağız başka. Şöyle gördüğünüz üzere yağlıyoruz. Fırça yardımıyla. Şöyle.
Bu çok nazik bir yufkadır. Ama çok güzel oluyor. Sarıya börekler gibi kıyır kıyır oluyor. Yani açamadığımız için yufkalık böyle böyle. Şöyle güzelcik güzelcik her yerine yayın. Bir tarafı kuru, bir tarafı açık olur. Hemen yırtılıyor, görüyorsunuz. Şimdi bunun üstüne iki tane daha koyacağız arkadaşlar. Yufkadan. Şu birinci yufka.
Nereye? Anne nereye gidiyor?
Çok dikkatli olmanız lazım hanımlar. Bu çok nazik yufka. Dediğim gibi yapanlar vardır tabii ki. Şöyle ikinci yufkayı da koyduk. Tekrar şöyle yağlıyoruz. Kuru kalmasın. Kuru kalırsa orası böyle değişik oluyor. Yani yapabildiğiniz kadar yağlayın. Son bir daha yapacağız. İki yufka koyacağız. Yufkalarım da kurumasın diye özen gösteriyor. Şöyle şöyle çileye. Onu fırçalıyor. Yani toplamda altı kat oldu arkadaşlar. altı kat yufka oldu. İki tane iki tanesinin arasına yağımızı sürdük. Şimdi arkadaşlar ben bunu uzun sereceğim için şimdi kavurduğumuz kıymayı şu kenarına koyuyoruz. Bakın. Şöyle her yerine gelecek biçimde dağıtın. Şöyle güzeltin ve sarın. Evet. Olay bu. Güzelce şöyle bastırın. Önce ortadan. Yani şeklini siz istediğiniz gibi de yapabilirsiniz tabi. Sonra tekrar ortadan. Ve yağlı tepsimize koyuyoruz. Yağlı kağıt tepsimize. Şöyle gördüğünüz üzere. Tekrar bir yufka aldık. Böyle devam edeyim. İkinci yufkamı koydum. Şöyle yağlıyoruz.
Seni uyandım ama ben seni duymadım. Ben öldüğünde orada.
Tekrar iki yufka. Dediğim gibi uzun zamandır yapmadığım için kaç tane börek çıkacağını da bilemiyorum. Hep beraber yapıp göreceğiz.
Anne çocuk arabada uyudu.
Her katına da sürebilirsiniz. O zaman çok yağlı oluyor arkadaşlar. Hani yapanlarınız var mı bilmiyorum. Böyle iki arasına bir sürerseniz güzel oluyor.
Şöyle birinci yufkam.
Geldim. Anne geldim.
Şöyle ikinci yufkam.
Yedim.
Tereyağın tortusu da çıkıyor içine.
Hemen geldim. Tamam. Tamam.
Murat Han hiç durmuyor arkadaşlar. Tam yaramazlığın üstü.
Sana ne?
Hiç durmuyor. İş kesiyor. Kardeşine de iş kesiyor. Bize de iş kesiyor. Ya kıskançlığından bilemiyorum arkadaşlar. Hı. Şimdi iki yufka daha koyup şöyle iki yufka daha koydum. Tekrar yağlıyorum. Ve kıymamı koyuyorum. Şöyle kıymamı da koydum. Düzelttim. Ve tekrar sarıyoruz. Aynı şekilde. Evet. Önce ortadan keselim. Sonra tekrar ortalardan kesiyoruz. Yağlı kağıt tepsimize koyuyoruz. Şöyle sıkıştıralım biraz. Daha böreğimiz var çünkü. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Bütün hepsini ben böyle yapıp buradayım. Arkadaşlar böreklerimi kestim, bitirdim. Şimdi kalan yağım kaldı böyle birazcık. Onun içine bir tane yumurtanın sarısını koyacağım arkadaşlar. Yumurtanın sarısını koyup güzelce karıştırın fırça yardımıyla. Fırınımı açtım arkadaşlar. Fanlı fırında iki yüz derecede ısıtılmış fırına koyacağız. Şöyle tereyağlı, sıvı yağlı içine yumurtanın sarısını sürdük. Böreklerimizin üstüne bolca hepsini yedireceğiz artık. Her yerine sürün. Kenarları kuru kalmasın. Böyle güzelcik kıymalı hazır yufkadan, ama bu yufka baklavalık yufka. Normal yufka değil. İnanılmaz lezzetli oluyor. Börekçilerden yediğinizden bin kat da lezzetli. Kendi bildiğimiz tereyağı, sıvı yağ kullandığımız hem pratik hem kolay. Patatesli çok güzel oluyor arkadaşlar. Kıymalı patatesli de yapabilirsiniz. Peynirli de yapabilirsiniz. Her şey oluyor bu börekten. Ispanaklı da yapabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Patlıcanlı, kabaklı, patlıcanlı ne seviyorsanız. Sadece bunun yağısı bol olacak. Çünkü kıyır kıyır olması için yağlı. Zaten bu böreği açarken börekçiler yağla açıyor. Serpme böreğin bir çeşidi bu. Bundan baklava da yapabiliyorsunuz tabii ki. Bir günde Allah nasip ederse baklava yapalım. Hazır kolayca.
Ne yapalım? Nefisimiz körelim. İnsan da ne pişirecek diye şaşırıyor inanın. Bazen yaptıklarım, e, yani çektiklerimi yapıyorum, onun için çekmiyorum. Ama bazen de bu çok hasta oldum gerçekten. Omuzum falan çok ağrıyor. Torunlar geliyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler yani. İnsan herkesin de başında. İsterseniz susam atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Susamsız koyacağım. Isıtılmış fırında iki yüz derecede alt üst turboda pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, artık şöyle koyalım. Kızarınca görüşeceğiz Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, böreğim mükemmel bir şekilde kızardı yanmadan. Kendinizi dikkat edin. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli, kıtır kıtır, mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle aralarını da açalım. Bakın şunun güzelliğine bakın. Bakın. Gördünüz mü? Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Yenmez mi gari? Arkası önü de kızarık. Çok lezzetli oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yapıp yapıp yiyin. Yanına çay koyacağız ya da ayran isteyen var. Ayran isteyen var. Çay isteyen var. Domates, salatalık, biber bir şeyler hazırlayıp afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Akşam yemeğimiz bu. Bugün de böyle olacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Fatoş her şeyi bekliyor. Daha Fatoş ne yapsın? Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.